Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Hepinize çok çok teşekkür ederim canlarım. Bu kısa zamanda biliyorsunuz eski kanalım kapandı ama bu kısa zamanda benim 2000'lerin üstüne çıkardığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sizin için bir faydam oluyorsa ne mutlu bana. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İnsanları seviyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok çok önemlidir canlarım. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Tekrar ediyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz canlarım. Instagram adresimi videoların altına etiketliyorum. Özel bakım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana canlarım. Bazı mesajlar yazıyorsunuz. Videoların altında yorum yapıyorsunuz. Bir şeyleri soruyorsunuz bana. Tamam, yorumlarınız ziyadesiyle beni mutlu ediyor. Acayip derecede ilginize teşekkür ederim. Ama <clears throat> bak, özel bakımları Instagram'dan yapıyorum arkadaşlar. Özel bakımı YouTube'dan yapmıyorum. Evet canlarım, bugün ne yapacağız? Bugün balık burcu diyeceğiz. Balık burcu 18-31 Ekim bakacağız. Bakalım balıkları neler bekliyor. Sevgili balıklar, duygusal balıklar, merhametli balıklar. Balık burcu yönetici gezegeni Neptün'dür arkadaşlar. Balıkların rengi mavi, yeşil, gridir arkadaşlar. Metalleri platin ve kalaydır. Evet arkadaşlar, balık burçları çok merhametli, çok duygusal, duygularıyla hareket eden, çok fazla duygusal olmalarıyla beraber hisleri kuvvetli burçlardır. Balıklar acayip şekilde hisleri kuvvetlidir. Balık burçları çok kararsız burçlardır arkadaşlar. Yani karar vermekte zorlanan burçlardır ve sık sık duygu geçişi, duygu değişimi yaşayan burçlardır. Onun için hayatları <clears throat> zorlaşıyor, özür dilerim. Onun için hayatlarını zorlaştırıyor. Balıklar kendi hayatlarını zorlaştırıyorlar. Acayip şekilde kıskançlıkları var. Ama balıklar duygusal, temiz, merhametli, asla gaddar olamaz bir balık burcu, verimli, yardımsever burçlardır. Sadece en büyük problemi kararsızlıktır balık burçlarının. Hayatı konularıyla ilgili karar vermekte zorlanırlar balıklar. Evet, balık burçlarının en iyi anlaşıp anlaşamayacağı burçları konuşalım. Balık burçları olumludur su gruplarıyla. Topraklarla çok olumludur. Oğlak, boğa, Başak'la olumludur. Olumludur su grupları akrep, balık, yengeçle olumludur. Ateş burçlarıyla olumsuzdur arkadaşlar. Koç burcu, aslan burcu ve yay burcuyla kısmen olumlu olabilir. Çünkü yay burcu da ateşlerin en huysal burcu grubudur. Biliyorsunuz yay burcu. Ve onun dışında hava gruplarıyla ikizlerle olumsuzdur. Terazi burcu ile kısmen çok görmezlikten gelmesi lazım. Bazı şeylere gözünü kapatırsa olumludur terazi burcuyla da. Kova burcuyla da sıkıntı yaşayabilir. Ama dediğim gibi büyük aşk varsa olumlu olabilir. Arkadaşlar yükselen burçların çok etkisi vardır. Eğer balık burcuysanız, örnek veriyorum, yükseleniniz koçsa tabii ki belli bir süre yaştan sonra 30'undan sonra kısmen yani koçun etkisi daha büyük oluyor. Koçun karakteri daha etkili oluyor sizin üzerinizde. Bunu lütfen dikkate alalım. Bu arada burcu balık, yükselen burcu balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar içindir açılımım. Evet canlarım, geçelim şimdi detaylı açılımımıza. Kahvemizi, tarotumuza, iskambilimize bakalım balıkları neler bekliyor 18-31 Ekim arasında. Umarım güzel şeyler çıkar canlarım. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten yorumlarınızı okuduğum zaman çok mutlu oluyorum. Hepinize cevap vermeye çalışıyorum canlarım. Lütfen eksik etmeyin. Biz emeğimize karşılık olarak kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum atarsanız karşılıklı birbirimize faydamız olmuş olur arkadaşlar. Bu zor bir şey olmasa gerek diyerek kartlarımı açıyorum. Wow, çok güzel başladık. Bakalım sevgili balıkları neler bekliyor. Kartlarımı açayım canlarım, yorumumu yapacağım. Kahveye de bakacağım. Diğer kartlarımı açacağım. Evet. Şöyle kahvemizi de size göstereyim. Gördüğünüz gibi hiç tarotu yorumlamadan burada balık burcu ile partnerinin karşılıklı biraz mesafe gösterdi aralarında ama aralarındaki problem çözülebilir bir problemden bahsediyor. Temiz bir mesafeden bahsediyor. Bu tarafta ise ne gösteriyor? Bu mesafe bitiyor olarak gözüküyor. Karşılıklı bir buluşmanız, aşk sunumu var diyor. Sevinç gözyaşları var canım balıklar. Şöyle içerisinde de göstereyim. Hadi bakalım başlayalım tarotumuzu yorumlamaya. Balık burçlarını bu arada çok kararlı gösteriyor.
12'sinden 15'i, 12'si 15'i geçtiğimiz, yani Ekim'in 12'si 15'inde diyor balık burçları ciddi bir değişim, güzel bir değişim yaşamış olduklarını gösteriyor. Balık hayatında kutlama olduğunu, balığın otoritesinin daha arttığını, balığın kararlarının üzerine bastırarak üzerinde durduğunu gösteriyor. Balık bu dönem içerisinde kendini toparlamış olarak gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel çıktı gerçekten. Olağanüstü kartlar çıkmış. Hiçbir tane negatif kart veya kahvenin içerisinde negatif bir şey görmüyorum. Sadece nazar ve ağırlık dışında biraz nazarınız var. O sizi etkili olarak gösteriyor. Şimdi geçelim balıkların aşkına. Aşkta bir kutlama söz konusudur. Bu balık burçlarının hayatında bir evlilik, nişan, görücü veya yeni bir aşkın geldiğinin habercisidir bu kartlar. Balık burcu hayatını toparlamış olarak gösteriyor. Ailesinde sıkıntı olan balıklara barış gözüküyor. Sevgililerle arasında küs olan balık burçlarına ise yine aşk ve barış gösteriyor. Evliliğin sinyalini veriyor. Yani böyle 180 derecelik dönüşümden bahsediyor balıklarla ilgili. Hamile olan balıklar varsa, canım balıklar, erkek çocuk geliyor. Hayatınıza güneş gibi doğacak erkek çocuktan bahsediyor. Böyle güzel olan ne varsa gerçekten kartın içerisinde çıktı. O yardım ettiğiniz insanlara ettiğiniz yardımlar diyor dönüp merhamet ve ışık olarak kendi yolunuzu ışıklandırdığını gösteriyor sevgili balıklar. Balık burcu 5 aydır maddi sıkıntılar ve işle alakalı problemler yaşamış olduğunu gösteriyor. Ama balıkları muazzam bir fırsat bekliyor arkadaşlar. Çok bereketli bir dönem bekliyor canım balıkları. Ayın 22'sinden itibaren fırsat o fırsattır. Mutlaka bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Çok verimli bir değişimden ve güzel bir değişimden bahsediyor. Yatırım yapmak isteyen balıklar tam zamanıdır. Yeni ev almak isteyen, geziye çıkmak isteyen, yeni araba almak isteyen, her türlü fırsat balıklardan yana gösterdi. Gerçekten burada balık burcunun ev olma çabası vardır veya bir yatırım çabası. Bu büyük bir yatırımdan bahsediyor canlarım. Uzun zamandır <clears throat> balık burcu bununla uğraştığını gösteriyor. Bakın bu dönem sizin dönemdir.
Ayın 22'sinden sonra her yatırımınızı, her şeyinizi yapabilirsiniz. Çok olumlu ve güzel fırsatlar bekliyor sizi. Çok bereketli olur eğer yatırımınızı ay sonu yaparsanız diyor. Balık burcuna gelen mahkemesi olan balıklar çok güzel bir maddi anlamda bu bir miras davası veya bir tazminat olabilir. Haklı olan kişi balıktır burada. Bu parayı alacağınızı gösteriyor. Kısmetiniz kapıda olarak gösteriyor. Biraz sabırlı davranmanız gerektiğinden bahsediyor sevgili balıklar için. Yeni işbaşı yapmak isteyen balıklar, yeni başvuru yapmak isteyen balıklar veya iş arayışında olan balıklar, atama bekleyen balıklar, bu atama konusunda veya yeni bir fırsat olarak çok önemli bir şey söyleyeceğim size. 6 rakam çıkardı bana. 6 gün olabilir veya ayın 6'sı, önümüzdeki ayın 6'sı da olabilir. Çünkü ileriye attı bunu. Bir değişim, bir yükselme olabilir. Ortak ilişkilerde ortaklık yapmak isteyen balık burçlarına burada ortak 3 kişiden ibaret bir ortak ilişkiye girme, ortak iş yatırımına girmek isteyen, özür dilerim, ortak yatırım yapmak isteyen balıklardan bahsediyor, iş ortaklığından. Bununla ilgili verimli dönemdir diyor. Balık biraz tereddüt ediyor ama hiç tereddüt etmeyin sevgili balıklar. Bu kişinin birine pek ısınmış olarak göstermiyor balık burcunu. Bu kişinin birini çıkarmak istiyor ortaklığından. Ama kötü birisi değil sevgili balık. Yani bunu da ortak olarak alabilirsiniz. Geçici bir ortaklıktır zaten. Balık zaten bunu düşünmüş. Çünkü maddi olarak yetmiyor bu işi iki kişiyle kurmaya. Üçüncü kişiyi mecbur almak zorundasınız. Ama korku yok yani. Yapabilirsiniz. Korkusu yok. Şimdi kahveye geçelim arkadaşlar. Kahvenin içinde balık burcunun sıkıntısını tamamen gördüğünüz gibi tabağın içine atmış olarak gösteriyor. Güçlendiğini gösteriyor. Burada balık burcuyla savaşan iki kişi var. Sanki balık burcuna sıkıntı veren grubu hava ve toprak grubu gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak, İkizler, Terazi, Kova. Onlarla ilgili aşktan bahsediyorum. Tartışma içerisinde gözüküyor. Balık partnerine saldırmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Ama bu saldırı neyin saldırısıdır? Aşkın saldırısıdır. Burada üçüncü kişi var. Üçüncü kişilerin müdahalesi var. Lütfen hayatınıza üçüncü kişinin kim olursa olsun karıştırmanızı hiç tavsiye etmiyorum sevgili balıklar. Ailenizin içerisinde olan problemi hiçbir zaman ailenize yansıtmamanızı tavsiye ederim.
Yani sonra siz barışıyorsunuz kocanızla veya partnerinizle. Sonra aileyle eşinizin, partnerinizin arasında sorunlar devam etmeye başlıyor. Bu da ailede sıkıntı yaratıyor size. Aynı bunu görüyorum. Burada bir çocuklu aileden bahsediyorum. Burada bir tane de çocukları var. Bu sıkıntıyı veren kişi üçüncü kişilerdir. Ama kesinlikle boşanma görmüyorum. Burada kavga olabilir, boşanma teklifi olabilir ama boşanmayacaksınız. Barış gözüküyor. Ay, sevgili balık burcu. Barışacaksınız. Çocuk da var bir tane. Yani hiç gerek yok. Bu kadar karamsar olmaya gerek yok. Beklediğiniz yani hissettiğiniz şey olmayacağını gösteriyor. Boşanma görmüyorum. Barış gösteriyor. Burada balık burçlarla sevgili olan balıklara da burada karşılıklı düğün, nişan isteme gibi, evlilik gibi sinyaller veriyor kahve. Mesajı kahvede verdi. Şimdi balık burçlarını sadece bir yerde sıkıntılı gördüm. Sağlık problemleri var. Üzerinizde çok ciddi nazar var sevgili balıklar. Nazarla beraber sağlık sorunlarınız da olabilir. Lütfen hayatınıza dikkat edin, yaşamınıza dikkat edin. Psikolojik olarak balığı bunalmış görüyorum. Yani sebepsiz yere sıkıntı yaşıyor balık burcu. Veya küçük sebepleri çok büyüttüğünü gösteriyorum. Yani elle tutulur ciddi bir sıkıntı yok ama balık burcu büyütüyor. Burada çok kocaman bir bayrak göstermiş. Mahkemesi olan kişiler, beklentisi olan kişiler, devlet kapısında işi olan kişiler çok zorlandığını görüyorum. Sanki bir izin belgesi, bir imza verilecek, onu bekliyor uzun süredir. Bu imzayı önümüzdeki aya atıyor arkadaşlar. Bu ayın sonunu göstermedi. İmzaya biraz zaman var diyor. Önümüzdeki ayın ilk 10 günü içerisinde olabilir ama şu anda beklemeyin. Sıkıntılı bir dönemdir. Bayağı sıkışmış olarak görüyorum. Bayağı da uğraşmış olarak gösteriyor. Şimdi balık burcuna küçük küçük yollar var. Kısa kısa yollar. Bu seyahat olabilir. Yabancı bir ülkeye gidişiniz olabilir. İsminde A harfi olan balıkların aşkta sorun yaşadığını görüyorum arkadaşlar. Bir ayrılık söz konusudur. Böyle teklenmiş olarak partnerini bekliyor, karşı tarafı bekliyor. Teklenmiş olarak kalmış gösteriyor. Bunalım içerisinde, yani hiç umudu yok karşı tarafın geleceğinden. Karşı tarafı ise yanında olan iki kişi doldurduğunu gösteriyor arkadaşlar. Sanki size karşı dolduruyor sevgili balık. Ama bu kişi eninde sonunda size geleceğini gösteriyor. Balık bayağı çaba göstermiş, bayağı bekleme süreci içerisinde gözüküyor. Bu beklemenin bitmesi ay sonunda ondan güzel bir haber alacağınızı gösteriyor. İsminde net A harfi olan balıkları çıkartıyor. Üst üste iki tane A harfi çıkarmış arkadaşlar. Ama uzun süredir bu ilişkide sorun yaşıyor bu arkadaş.
Evet, burada balık burçlarının güçleneceği dönemden bahsediyor. Balık burcu, ciddi olarak hayatında hiçbir sıkıntı görmüyorum. Hepsi düzelecek ama sağlık problemini çok ciddi gösterdi. Kötü gördüğüm tek o var. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Burada kan problemi gösteriyor. Şekerdir, tansiyondur, bunu gösteriyor bana. Kan sorunu, kan problemi, tansiyon özellikle. Lütfen dikkat edelim buna canlarım. Eğer sıkıntınız varsa doktora gidin lütfen. Bekletmeyin. Yani balık burçları biraz dikkatsiz oluyor. Sağlık konularına dikkat etmiyorlar kendilerine ama sorun gösteriyor. Burada isminde S harfi olan balıklara uzun bir yolculuk gösteriyor. Bu yolculukla alakalı arkadaşlar tereddütte kalmış olarak gösteriyor. Hani gidiyorum. Gitsem mi gitmesem mi? Olumlu mudur, olumsuzdur? Çok olumlu gösteriyor. Yolunuzu bu kariyer ve diploma ile alakalı bir yoldan bahsediyor. Yolunuz açıktır sevgili balıklar. Tereddüt etmeden gidebilirsiniz canlarım. Evet, bir tabağımıza da bakalım. Sonra diğer kartlarımı çekeceğim. Bakalım tabağımızda neler var. Evet. Burada kocaman bir boğa çıkmış. Boğanın üstünde ise bir tane kuş var. Bu boğa bir kısmettir biliyorsunuz. Boğanın önünde ise tek kişi balık olarak tek başına gösteriyor. Nedir bu? Uzun süredir ettiğin duaların, uzun süredir ettiğin, istediğin dileklerinin hayata geçeceğini gösteriyor. Olumlu gösteriyor arkadaşlar. Bakın burada boğa ve üzerinde kuş olan simgenin önünde balık burcu. Önün tertemiz ve açıktır. Sadece ufak bir nazarın var. Onun dışında hiçbir problem görmüyorum. Dualarının kabul olmuş olarak gösteriyor. Peş peşe 3 tane haber alacaksın. İlk ufak bir haber, en büyük haberi orta gelen haberden bahsediyor. 1, 2, 3. İkinci haberiniz olağanüstü bir haberdir. Büyük bir kısmetin açılacağı ve yolda olduğunu gösteriyor. Çok kısa zaman gösteriyor arkadaşlar. Bu uzun zamanı göstermiyor. Bu iş olabilir, maddiyat olabilir, eş arayan insanlar için eş olabilir. Neden yana eksikliğiniz varsa büyük kısmet onun kısmetidir sevgili balıklar. Kendi peşinizden geliyor. Kimse yok burada sizden başka. Bu sizin kısmetinizdir canlarım. Ve peşinizden geliyor her şey. Ne diyor? Başınızın üstünde de güzel bir ışık var. Balık burcu merhametlidir. Dini inançları genellikle kuvvetli oluyor. Dua eden bir balık gözüküyor burada. Böyle ellerini kaldırmış dua eden bir balıktır. Uzun zamandır dilek diliyor. Dileğinin hasıl olacağından bahsediyor canım balıklar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi diğer kartlarımızı karıştıralım. Bakalım ne varmış. Bunlar ne diyor?
Evet. Evet, balık burcu yine ciddi bir konuda ama aşktan yana değil, kariyer konusunda işle alakalı yine seçim arasında kalmış. Her zaman zaten seçimde kalır da balık kararsız oluyorlar, zor oluyorlar. Ve balık burçlarını vaat verdiği bir arkadaşı olduğunu gösteriyor. Ama bu arkadaşları vaatte bulunabilir, söz verebilirler ama genellikle tüm yükü balık kendisi taşıyor. Maddi sıkıntıları olduğunu gösteriyor. Balık burcunun bu aralar borçları var ve birikmiş birikmiş bir borçtan bahsediyor. Tamam mı? Ama geçici bir dönemde gerçekten olağanüstü bir döneme giriyorsunuz. Aşktan yana ise balık sıkıntı yaşıyor. Balığın sıkıntı yaşadığı burcu dediğim gibi burada da hava ve hava, su, toprak grubu karışık gösteriyor. İki kişi aranızda sıkıntı yaşıyor karşılıklı balıkla ve bunun sonuç olarak barış gösteriyor. Barışacaksınız. Yani bu sık sık yaşanan bir şeydir. İlk kez yaşanmıyor. Balık burcunun kalbini kırık görüyorum. Partnerine karşı sıkıntı görüyorum. Ona karşı olunmuş bir komple ve toplu şekilde sanki aile toplanmış veya arkadaşlar toplanmış balık burcunu aşktan yana teklemiş olarak onun arkasından konuşmuş olarak gösteriyor. Balık da buna üzülmüş olarak gösteriyor ama balık kendini toparlayacak. Bu kaynatılan haberler için hepsinin cevabını verecek olarak gösteriyor. Dediğim gibi arkadaşlar balık burcunu bu son 10 günde ciddi değişim bekliyor. Güzel bereketli günlerin başlangıcının sinyalini veriyor. Hem aşktan yana bak evlilik olabilir. Yeni tanışmalar olabilir. Küs olan ailesinde sıkıntı yaşayan balıkların barışı olabilir. Harikulade sıkıntılarınızı atlatacağınız bir açılım oldu gerçekten. Sadece bir konu var. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Benim hoşuma gitmeyen konu sadece sağlık probleminiz olduğunu gösteriyor. Fiziksel olarak da yorgun, zihinsel olarak da yorgun ve bir de kan problemi çıkartıyor bana. Tansiyon, şeker, işte kan düzeni, kan azlığı olabilir. Buna dikkat edelim canlarım. Harikulade gücünüzü ve kuvvetinizi toplayacağınızı gösteriyor. Her şeyin üstesinden geleceğinizi gösteriyor. Zaten yeterince bu son 5 vakittir sıkıntı yaşamış olarak gösteriyor balığı. Hem aşktan yana hem maddiyattan yana. Bu dönem artık sizin döneminizdir. Tüm sıkıntılarınızı yavaş yavaş atacağınızı gösterdi kartlar. Çok güzel bir açılım oldu. Evet arkadaşlar, fazla uzatmak istemiyorum. 20 dakikam doldu. Geçirmek istemiyorum 20 dakikamı. Özel açılım, bu bir genel açılımdır. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene yani iade edin. Özel açılım için Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram adresim tüm videolarımın alt kısmına etiketliyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, güzel kalın.